Kahvaltımıza sponsor olan Uyumsoft firması yöneticisi e, Esin Çatıkkaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli Oda Başkanım, değerli Şişli İlçe Yönetim Ekibi, çok teşekkür ederiz Uyumsoft'a tekrar bu imkanı sağladığınız için. Her sene aslında Şişli'yle bir araya geliyoruz. Kalabalık bir ilçe. Yoğun bir katılım oluyor. Aslında Uyumsoft için artı ama eksi. Ee, ne kadar çok kalabalık olursa o kadar çok uğultu oluyor. Çok verimli olmuyor bizim açımızdan. Daha butik e, topluluklar çok daha doğru oluyor bizim için. Yerinde oluyor. Yine tekrar katılımlarınız için teşekkür ederim. Tüm mali müşavirleri ve firmalarınızı, mükelleflerinizi yakından ilgilendiren bir tebliğ var. Bugünkü konu başlığımız bu. Ben kısaca değinmek istiyorum. Zaten çoğumuz biliyoruz bizi neler bekliyor ama biz kurum olarak ne yapabiliriz? Ne tarafındayız bu tebliğde? Nasıl bir fayda sağlayabiliriz? Kısaca ben bu konulara değinmek istiyorum. Geçtiğimiz iki bin on üç yılından beri birçok kurumunuz, mükellefiniz, e, müşterileriniz elektronik deftere, elektronik faturaya geçiş yaptı. Bunu biliyorsunuz zaten. Yalnız son tebliğ ile birlikte, Gelir İdare Başkanlığı'nın açıklamasıyla birlikte şu an bilanço esasına tabi tüm müşterileriniz, mükellefleriniz bir Ocak itibariyle elektronik deftere kayıt olacak. Müşavirlerden şöyle sorular geliyor bize. Elektronik deftere kayıt olacak firmalar arasında tasfiyeye girmiş mükelleflerimiz var, kooperatiflerimiz var. Yakın dönemde kapanış olacak ya da gayri faal olacak mükellefler var. Bunların geçişleri de olacak mı diye. G İ B tarafında özellikle bu sorgulamaları yaptık. Evet, bu firmaların da bir Ocak itibariyle e-deftere geçişi zorunlu. Yani kooperatifler, gayri faal firmalarınız, tasfiyeye girmiş tüm mükellefleriniz bir Ocak'ta elektronik deftere tabi. Peki bu firmaların hepsi zorunlu elektronik faturaya dahil olacak mı? Böyle bir zorunluluk yok. G İ B'in yayınladığı tebliğde elektronik deftere tabi olacak firmaların Elektronik faturaya geçiş zorunluluğu yok. Tamamen sizlere bağlı ve mükellefinizin kararına bağlı. Yani ihtiyari, gönüllü geçiş yapabilirler elektronik faturaya da. Şu an bir milyona yakın bir firmanın bir Ocak itibariyle geçişi söz konusu. Biz bu tarafta neler yapıyoruz Uyumsoft olarak? Şu an her bir mali müşavirin bünyesinde kullanmış olduğu bir yazılım var. İşte Luca kullananlar var, Orka kullanan, Zenon, Teknomax, Datasoft. Farklı farklı yazılımlarda firmalarınızın kayıtlarını tutuyorsunuz, defter kayıtlarını. Ve GİB'e yüklerken de bu beratları imzalayıp GİB'e yükleme işlemlerini yapıyorsunuz. Biz Uyumsoft olarak bu saymış olduğum ve daha sayamadığım birçok yazılım var. Bunlarla doğrudan entegrasyonumuz var. Yani manuel bir Excel ya da bir X M L kayıtlarıyla uğraşmıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz kayıtların beratlarını biz doğrudan oluşturup arka tarafta imzalayıp GİB'e yükleme işlemlerini yapıyoruz. Yeni bir sistem daha var. GİB artık mali müşavirlere dedi ki her bir firmanızın defterlerini imzalamak için o firmaların mali mühürlerini kullanmak zorunda değilsiniz. Yani kendi mali mühürlerinizi yahut da özel entegratörün mali mühürüyle imzalama yapabiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu işlem? Ee, bilenler var, bilmeyenler var. Ben özür dilerim ama uğultudan kendi sesimi duyamıyorum şu an. Gerçekten kendi sesimi duyamıyorum. Aramızda öğrenmek isteyen mali müşavirler var. Onlara da engel olmuyor, oluyoruz bu şekilde. Rica ediyorum en azından birkaç dakikanızı ayırırsanız. Çünkü gerçekten hassas konular. Bunlarla ilgili defaten bize sorular geliyor çünkü. Ma- mükelleflerinizin elektronik defterlerini kendi mali mühürünüzle yahut da entegratörün mali mühürüyle imzalamak istiyorsanız İnteraktif Vergi Dairesi'nin sisteminde dilekçeler bölümünde ilgili mükellefe muvaffakatname dolduruyor olmanız lazım. Bunu online yapıyorsunuz dijital ortamda. Muvaffakatname talebini girdikten sonra yine aynı sistem üzerinde bir iki gün içerisinde onay düşüyor. Onay düştükten sonra artık orada kendi adınızı seçtiyseniz yahut da özel entegratörü seçtiyseniz o kurumun mali mühürüyle defter kayıtları imzalanıp GİB'e gitmiş oluyor. Yani geçtiğimiz senelerdeki gibi otuz kırk elli firmanızın her birinin mali mühürünü bilgisayara o, e, tokenları tak çıkar, bununla uğraşmıyorsunuz. Bir zaman kaybı, ciddi yorucu bir işlem. Bununla birlikte bu yeni geçiş yapacak firmaların mali mühürleri yetişmeyeceği için şu an GİB E-Defter başvurusunda mali mühür zorunluluğunu kaldırdı biliyorsunuz. Başvuranlar var yahut da bekleyenler de var. Ha, antiparantez belirteyim. Bu firmalara mali mühür almak zorunda mıyız? Evet. Limited ve A Ş tüm mükelleflerinize şu an G İ P tarafında mali mühür olmadan başvuruda yapsanız mali mühür almak zorundasınız. Ha, acelesi yok. Bunu on beş gün sonra da alabilirsiniz, bir ay sonra da, ama almak durumundayız. Şahıs firmaları için ise e, elektronik imza ya da mali mühür, her ikisiyle de seçim yapabilirsiniz. Ama şu an başvuru işlemlerinde mali mühür zorunluluğu yok ve bir ay sonra Ocak ayında defterleri aylık mı, üç aylık mı yükleme yapacaksınız? İnteraktif tarafında bunun da biliyorsunuz başvuru sayfası açılıyor. Orada mali mühür zorunluluğu vardı. Orada da artık tamamen kaldırıldı. Yani Ocak ayında yine interaktifin sayfasında mükelleflerinizin defter kayıtlarını aylık mı, üç aylık mı göndereceksiniz? Orada da mali mühür zorunluluğu yok. Direkt seçimleri oradan yapabiliyorsunuz. Biz ne yapıyoruz Uyumsoft olarak? Biz diyoruz ki artık mali mühürleri kurum olarak biz de veriyoruz. Ee, aşağı yukarı bir senedir Kamu Sertifikasyon Merkezi birçok kuruma lisans verdi. Biz de onlardan biriyiz. Uyumsoft olarak mali mühür stoğu çektik. Yani artık mükelleflerinizin mali mühür başvurusu, mali mühür aktivasyon, e-defter başvurusu, bununla birlikte faturaya geçiş yapacaksa elektronik fatura başvurusu ve akabinde Ocak ayında bu firmaların aylık, üç aylık gönderim başvuruları, A'dan Z'ye tüm işlemleri biz operasyon merkezimizde yapıyoruz. Ve bunu yaparken de yedi yirmi dört özel hizmetle sabah sekiz buçuk, gece on iki buçuk. Birçok firmanız artık yüzde doksan dokuz geçiş yapacak. İlla ki bir yerlerden hizmet alacak bu müşterileriniz. Sizler de öyle. Herkesin tercih ettiği bir kurum olacak. Mükellefleriniz sizden ne bekliyor? Benim müşavirim, muhasebecim cebimden az para çıkarsın ve en iyi hizmeti, en kaliteli hizmeti versin. Bunu bekliyor. Yıllardır artık mali müşavirlerle iç içe olduğumuz için görüyoruz bunları, duyuyoruz. E biz diyoruz ki Uyumsoft olarak, e gelin bu hizmeti daha kaliteli bir şekilde sizin zamanınızı boşa harcamadan, angarya işlerle uğraştırmadan, biz zaten bizim işimiz bu. Gelin uygun maliyetlerle beraber yapalım. Size özel tanımlanmış müşteri temsilcileriyle yapın. Dediğim gibi gece on iki buçuğa kadar da destek hattımız var. Şu an iki yüz civarında bir operasyon çalışanı var Uyumsoft'un. Türkiye'de doksanın üzerinde özel entegratör var. Bakacak olursak hiçbirinin çalışan sayısı bu kadar değil. Şu an iki yüz bin civarında Uyumsoft'un müşteri hacmi var. Plus da diyebilirim ben buna. Ve beş yüz üzerinde de aktif çalışanı var. Bu tarafta desteklerinizi bekliyoruz. Ee, bir Yayınlama daha geldi G İ B tarafında geçtiğimiz haftalarda. Biliyorsunuz e-arşiv faturalarda beş bin T L zorunluluğu vardı. Yani tek seferde K D V dahil beş bin T L fatura kesen firmalar G İ B'in sisteminden e-arşiv fatura kesmek zorundaydı. Burada bir regülasyona gitti tekrar G İ B. beş bin T L'lik oradaki rakamı üç bin T L'ye düşürdü. bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle tek seferde K D V dahil üç bin T L fatura kesen elektronik faturaya geçiş yapmamış firmalarımız bu faturaları e-arşiv fatura olarak kesmek zorunda. Ha, G İ B'in sisteminden kesmek zorunda mı? Ücretsiz tabii. Oradan da hizmet alabilir. Ama G İ B'deki, e, imkanlar kısıtlı. Herhangi bir destek personeli yok. Bir sorun yaşadığınız zaman muhatap bulma çok zor. Saklama tarafında yetersiz. Biz Uyumsoft olarak aynen elektronik faturada olduğu gibi e-arşiv tarafında da portalimiz var. Mobil aplikasyonlarımız var iOS, Android cep telefonlarına. Arka tarafta operasyon merkezimiz var. Yani sizin X mükellefiniz e-arşiv fatura keserken ya da kesmek isterken bana bu faturayı keser misin demesin. Uyumsoft arasın, oradan destek alsın. Faturasını Uyumsoft destek ekibiyle kessin. Bir de fatura kesmeyle uğraşmayın. Zaten yeterince yoğunlukla angarya süreçle uğraşıyorsunuz. Bununla birlikte elektronik irsaliye tarafında bir regülasyon daha var. Elektronik irsaliyede biliyorsunuz on milyondu ciro haddi. bir milyona düşürüyor. Özellikle inşaat, demir çelik sektöründekileri kapsıyor. Ama, e, buraya bir altını kalın çiziyorum ben. Elektronik irsaliyeye geçiş yapacaklar bir Ocak iki bin yirmi beş değil, bir Ocak iki bin yirmi altıdan. Yani yirmi beş yılında irsaliye geçişi şu an için bizi beklemiyor. Bir sonraki yılın devamında bizi bekliyor. Mali takvim uygulamamız var. Kısaca bahsetmek istiyorum. Tüm mali müşavirleri yakından ilgilendiren, her biriniz K D V geçici dönemleriyle, beyannamelerle uğraşıyorsunuz ve bazen yoğunluktan atladığınız durumlar olabiliyor. Biz mali müşavirlere özel cep telefonunuzdan kullanacağınız bir uygulama yaptık. Mali takvim diye. Oradan hatırlatmalar yapabiliyor mali süreçlerle ilgili. Yahut da G İ B'in yayınladığı yeni mevzuatlar, var olan güncellemeler var. Bunların duyurularını yapıyor. WhatsApp üzerinden online destek alabiliyorsunuz ve grup içi yazışmaları yapabiliyorsunuz. Yeni bir uygulama. Yine müşavirler sizden de destek bekliyoruz. Yani uygulamayı kullanıp şu add-on da şu modül de eklense çok kolay olur bizim için dediğiniz noktalar varsa da taleplerinizi bekliyoruz bu konuda.
E-Defter konforundan bahsetmiştim. Ocak itibariyle ciddi bir geçiş var. Yıllardır zaten biz bu taraftayız. Uyumsoft'un e-dönüşüm tarafındaki rolünü biliyorsunuz. Memnun olanlar var, olmayanlar var belki, sıkıntı yaşayanlar var. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Hizmet sektöründeyiz biz, sizler de öyle. Hiç kimseyi tam anlamıyla memnun edemeyiz. Eksikler, hatalar olacak. Uygulamaya girerken kullanıcı adı şifresini unutup sisteminiz çalışmıyor diye dönenler de var. Bizim de eksiklerimiz vardır. Olacak, dediğim gibi yazılım sektöründeyiz. Ama önemli olan karşınızda bir muhatap bulup hızlı çözüm üretebilme. Bu tarafta bizim rolümüz diğer entegratörlere göre biraz daha aktif, fazla. Bizi yakinen çalışan müşavirler bunu biliyorlardır. Yine de çözümleyemediğimiz durumlar varsa da, talepleriniz varsa da tekrar dahil olup hızlı bir şekilde çözüm üretmek isteriz. Ekosistemimizi tamamen mali müşavirler, mükellefler ve çözümler üzerine kurguladık. Yani aslında şöyle, evet burada bir ticari bir kazanç söz konusu entegratör olarak, kurumumuz olarak ama hedef kitlemiz mali müşavirler değil. Bizim hedef kitlemiz sizin mükellefleriniz, firmalar. Çünkü ticareti yapan onlar, sizler ticaret yapmıyorsunuz. Ve bu firmalar illaki bir yerlerden hizmet alacak, almak zorundalar, regülasyonlar, zorunluluklar, yasalar. Biz burada kurum olarak sizin hayatınızı nasıl kolaylaştırabiliriz? Nasıl zamandan tasarruf ettirebiliriz? Nasıl konforlu bir çalışma ortamı yaratabiliriz? Biz buradayız. Aslında sizinle aynı taraftayız, öyle söyleyebilirim. Yine müşavirlere e, söyleyebileceğim ürünlerimiz var. Bahsedeyim. Kullananlar belki vardır, yakından tanışmış olanlar ya da tanışmamış olanlar. Her mali müşavirin kullanmış olduğu bir, dediğim gibi yazılım var. Bunların içerisinde web tabanlılar da var, masaüstü uygulamaları da. Ve artık müşavirlik ofislerinin de hızlı bir şekilde dijital sisteme doğru gittiğini de biliyoruz. Önümüzdeki iki, belki de üç yıl içerisinde tamamen klasik muhasebe işleminden de çıkmış olacaksınız. Belki de tamamen bir denetmenlik ya da danışmanlık tarafına döneceksiniz. Peyderpey zaten yapıyorsunuz bunu. Mükelleflerinizin emlak danışmanlığını yapıyorsunuz. Hukuk danışmanlığını yapıyorsunuz. Öyle değil mi? Vergisel süreçlerde onların danışmanlığını yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi bunlar tamamen bir iki yıl içerisinde dijital sistem olarak ilerleyecek. Ve biz bu tarafta sizler için de var olan uygulamalar ve yeni dijital çözümlerle de devam etmeyi düşünüyoruz. Aslında bugün değil, yatırımları yaparken önümüzdeki bir beş yılı, on yılı düşünerek yatırımları yapıyoruz. Yani bir yirmi sekiz yıllık bir kurum Uyumsoft, bir on iki on üç yıl önce e-dönüşüm hayatımıza girdiğinden beri nasıl varsa emin adımlarla ilerliyor. Bir on yıl sonra da mali müşavirlik mesleği farklı sürece girdiğinde de yine sizlerin yanınızda olacağız diyoruz.
E-dönüşüm tarafında tüm şu an e-ürünler tarafında Uyumsoft'un lisansı var. Yeni e-ürünler hayatımıza girecek. İşte e-tahsilat, e-gider pusulası gibi. Bu tarafta da şu an teknik kılavuzlar yayınlandı ama henüz kesin bir durum yok G İ B tarafından yayınlanan. Yayınlandıkça o tarafta da roller almaya başlayacağız. Uyumsoft'un web tabanlı kendi mali müşavir yazılımı içerisinde mükelleflerinizin defterlerini tutabiliyorsunuz. Bordro işlemlerini yapabiliyorsunuz. S G K işlemlerini yapabiliyorsunuz. Noterler Birliği ile doğrudan entegrasyon. Yani bir Orka'da, Luka'da ne yapıyorsanız aynı süreçleri burada da yönetebiliyorsunuz. Data aktarımlarını online hızlı bir şekilde, kesintisiz bir şekilde yapıyoruz. Görmek isteyen varsa bununla ilgili canlı demolarda yapabiliyoruz. Ee, <laughs> çok uzun konuştum herhalde. Çok teşekkür ediyorum. Bir iki ürün daha vardı. Onlara hızlıca değinmek istiyordum ama zamanımız kalmadı. Şöyle yapalım. Ee, mali mühür ve elektronik imza ve defter başvuru tarafında bir takım kampanyalarımız var. Şu an gerçekten cazip süreçlerimiz var. Bununla ilgili sizlerle özelde birebir çalışmak istiyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sözlerimi sonlandırmak zorundayım. Katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Dinleyenler ve dinlemeyenler için de teşekkür ediyorum. Sağ olun, afiyet olsun herkese.